Herkese yeni bir videodan merhaba. İlkay Cansever'in kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün güne böyle enerjik başladım çünkü 3 saattir edit yapıyorum. Bir önceki vlogu editledim. Allah'ım gül gül öldüm. Çok komikti. Gerçekten böyle kuzenlerimle bir sofra kurmuştum. Kuzenlerimin davetli olduğu, onları davet etmiştik. Sonra <laughs> gün sonunda soframı puanlattırdım herkese ama gerçekten çok güldüm. Onun için eğer izlemek isterseniz bir önceki vloga gidip izleyebilirsiniz. Orada çok güzel puanlar almışım maşallah diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Oğuzhan'a 6 verdiği için onu kınıyorum. <laughs> Ayrıca en çok beğenilen de patates salatasıyla sosyete mantısı olmuş. İnşallah yakın zamanda ikisinin de tarifini verdiğim bir vlog çekeceğim, video çekeceğim. Çünkü gerçekten lezzetliydi. Şimdi hakkımı yemeyelim. Çok güzel olmuştu. Şimdi bugün ne yapacağım? Böyle hazırlandım. Bugün günlerden cumartesi. Makyajımı yaptım, saçımı da yaptım. Saat aslında erken, ben videomu hazırlayayım dedim. Şimdi evde biraz zaman geçireceğim. Evdeyim. Akşam 7 gibi yemeğe gideceğim. Arkadaşımla birlikte bugün bir dışarı çıkalım, yemek yiyelim dedik. Öyle gittiğim zaman da yemekte de size video çekerim. Hatta tekrar bir rötuş yapmam gerekebilir makyajıma. Çünkü şu an saat erken. Yine belki bir işim çıkar, dışarı çıkabilirim. Benim işim belli olmuyor. Her an yer gösterimim olabiliyor emlakçı olduğum için.
Şimdi Simay'la kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Kahvemi de içerken son editimi yaparım. Videoyu yüklemek istiyorum hemen bugün. Cumartesi günü alacağım yayına. Normalde pazar günü yayınlardım. Ama gerçekten aşırı komik, dayanamayacağım. O yüzden hemen yayına alacağım.
Evet, ben şimdi hazırlandım. Üstümü giydim. Şimdi bir blazer alacağım üstüme. Ondan sonra hazırım. Beray'ı bekliyorum. Gelsin. <laughs> Yemeğe gideceğiz bugün. Şimdi Beray'la birlikte yemeğe geldik ama müzik olduğu için çok fazla video çekemeyeceğim. Telif yemeyelim. Beray da burada. Şimdi birazdan yemeklerimiz de gelecek. Güzelce yemeklerimizi yiyeceğiz.
Pazar sabahından günaydın. Şimdi bir haftadır Simay benden paçanga böreği istiyor. Evde de yufka varken şöyle hemen içini hazırladım. Paçanga böreği yapacağım. Yaptığım zaman da gösteririm. Ben pankoyla yapıyorum. Çok güzel oluyor fırında. Yapınca gösteririm tekrar çıktığı zaman. Bir çıktı arkadaşlar. Bir tepsi. Tamam, şimdi bir tepsi daha yapacağım. Böyle dediğim gibi pankolu harika oluyor. Şimdi hemen fırına gidiyor bu.
Part 2 gidiyor arkadaşlar. Hemen fırına alacağım. Evet, birinci tepsim çıktı şimdi. Şu çıtırlığa bakın. Harika. Of. Bunun tarifini ben 2-3 sene önce Instagram'da paylaşmıştım. Eğer tarifini istiyorsanız Instagram'a gelin. Benim en alttaki gönderilerim, paçanga gönderilerime inin. Orada pankolu paçanga tarifim mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten aşırı lezzetli oluyor. Bakın şöyle. Altı da kızarıyor. Çevirme yapmadım. Zaten pişirdiğinizde altı üstü çok güzel kızarıyor. Yeni bir haftadan, yeni bir günden herkese günaydın. Bugün günlerden pazartesi ve şu an saat 9'u 20 geçiyor. Uzun zamandır bu saatte işe gelmemiştim. Bu hafta böyle enerjik başlayayım istedim. Çünkü inşallah her şey böyle güzel giderse çok güzel bir hafta olacak. Bana da dua edin. Şimdi ofise doğru yürüyorum.
Nasıl diyeceksin onu?
8 milyon iyi. Artı 8.
Şimdi Yani orada hangisini seçip sunalım müşteriye?
Burada işte bunu
İçinde bu kadar öfke mi vardı? İnsan sevdiğine böyle yapar.
Şimdi ofisten çıktım. Eve gitmeden önce birkaç yere uğrayacağım. Dedim ki bir çiğ köfte alayım. Çünkü ofisime yakın yerde çok güzel çiğ köfte yapan bir yer var. Onu alıp daha sonra bir AVM'ye uğrayacağım. Sizi de götüreceğim AVM'ye. Çiğ köftemizi aldık. Bu arabada beklesin. Şimdi hemen bir AVM'ye gidelim. Şöyle bir H&M'e bakmak istiyorum. Bir de Rossmann'da almam gereken birkaç şey var. Onlara bakacağım. H&M'e baktım. Hiç şöyle güzel bir şey bulamadım. Şimdi bir Zara'ya gireceğim. Şu geçenlerde almıştım gözlük temizleme mendilini. Ben bunu telefon ekranı vesaire gözlüklerimi silmek için kullanıyorum. Paketim bitmişti. Şimdi Rossmann'dan yenisini aldım. Şu saç spreyimin seyahat boyunu aradım ama bulamadım. Büyük koymak istemiyorum. Boşuna yer kaplamasın.
Şimdi AVM'de işim bitti. Eve doğru gideceğim. Eve gittiğimde artık yavaş yavaş valiz hazırlamaya başlayacağım. Çünkü yarın valizle uğraşamam. Bugün aslında hazırlasam çok daha iyi olur. Seyahatimde kabin bagajı hakkım var ama benim o valizin yarısıyla gitmem lazım. Yani gerçekten yarısı boş olarak doldurmam lazım. Her şeyimi sıkıştırmam lazım. Bakalım nasıl her şeyi koyacağız. Çünkü alışveriş de yapmak istiyorum. Bunları koyabileceğim yer bana kesin bir yarım valiz lazım. O yüzden yarısını sadece doldurup az eşyayla çok kombin yapabileceğimiz az eşya götüreceğim. Çünkü gerçekten böyle tatillere çok eşya götürmek... Ay, videom kesildi. Şimdi düzenlerken zaten sizinle paylaşırım. Neler götüreceğimi çok fazla koymam ama böyle eşyaları nasıl sıkıştırdığımı gösterebilirim inşallah. Şimdi bir mahalleme doğru geçeceğim. Birkaç yere uğramam gerekiyor. Onlara uğradıktan sonra eve giderim. Muhtemelen bir şu an saat 2, 4 gibi evde olurum. Görüşürüz tekrar evde.
İstanbul benden büyük, onunla başa çıkamam.
Burada buldum. Şimdi şunları aldım. Bir tane seyahat şişesi seti spreyim.
7. Caddede pink pink geziyorum.
Aşırı komiyim ya. <laughs> Sırf araba karşıda diye poşet falan almıyorum. Bence benimki mantıklı. Niye poşet alayım ki sonuçta? Arabaya bineceğim şimdi. Şunu kasa arkasından arabaya koymak için aldım. Bazen böyle lazım oluyor. Şöyle seyahat boy ürünleri aldım. Eve gidince bunların hepsini doldurup düzenleyeceğiz valize. Daha sonra dediğim gibi en sevdiğim saç spreyimin küçük seyahat boyunu aldım. Büyüğünü taşımayı sevmiyorum. Valize hemen bunu atarım çünkü bu gerçekten çok çok iyi bir saç spreyi. Aşırı acıktım, yoruldum. Tabii sizinle konuştuktan sonra ben yer göstermeye gittim. Yer gösterdim. Şimdi eve gideceğim artık. Saat 3.30'a geliyor. Eve gideriz, bir yemek yaparım. Yemekten sonra da dinlenirim. Valizimizi hazırlarız. Yarın saçımı boyatmaya gideceğim ve de yarın dışarıda işlerim var. O yüzden yarın valizle uğraşamam. Çarşamba günü de ofise gideceğim. Biraz işlerim var. Son günüm olduğu için o yüzden valizi şimdi hazırlarsam benim için iyi olur. Bir daha uğraşmam. Şimdi eve geldim. Valizimi çıkarttım. Bir önce nereden başlayacağımı bilmiyorum. Şu an valizi çıkartınca bir üşenme gelir ya böyle insanın içine. Üşendim şu anda.
Şimdi ne yemek yapsam diye düşünürken aklıma kanat geldi canım. Kanat çekti ama kanatın yemeğini yapacağım. Böyle patatesli böyle salçalı bir yemeğini yapayım. Dün Dyson'ın bütün parçalarını temizledim. Tertemiz oldu içi. Hatta altını, üst tarafını, filtresini de her yerini temizledim. Bunu bırakmıştım sabaha kadar kurusun diye, iyice kurumuş. Şimdi bu parçasını takacağım. Böyle haftada bir gün detaylıca temizliyorum her yerine.
Hello. Ben şimdi saçımı topladım. Dayıma gidiyorum saç boyatmaya.
Ay şu mahallemin güzelliğine bakın, ağaçların ya. Gerçekten ben sonbahar aşığıyım ya. Sonbaharda doğdum diye mi böyle bilmiyorum ama şu yaprakların rengi bile benim içimi böyle rahatlatıyor.
Yeni saçlarımla karşınızdayım. Saçım tam istediğim renk. Keşke diyorum hep bu renkte böyle kalsa, beyazlarım çıkmasa ya da hemen bir anda kızıllaşmaya başlamasa. Hatta şöyle güneşte göstereyim rengini. Böyle içinde biraz kızıl efekti var. Ama ben böyle şeyi seviyorum. Koyu, tam böyle tek renk saçı. Ama daha sonra böyle yıkandıkça açılıyor maalesef. Yani <laughs> yaklaşık bir 2-3 hafta sonra tekrar eski kızıl haline dönecek. Tek böyle beyazlarıma falan kapanması beni mutlu ediyor. Şimdi dayımın yanından kuaförden çıktım. Ferza'yı ziyarete gideceğim. Ferza ameliyat olmuştu. Ona da böyle hasta ziyaretine götürmelik donutlar aldım. Şimdi Ferza'nın yanından çıktım. Tekrar kuaföre gidiyorum. Bu sefer <laughs> kaş aldırmaya. Daha sonra da kırtasiyeden belgeleri alacağım. Yurt dışında girişte göstermek için çıkartmam gereken evraklar var. Onları çıkartacağım. Evet, bütün işlerim bittiğine göre artık eve gidip evraklarımı da aldım. Eve gidip <laughs> valiz hazırlayabilirim. En son dün de valiz hazırlayacağım diyordum. Hiçbir şey yapmadım. Neyse bugün yapacağım.
Eve geldim. Yarım saattir valizle uğraşıyorum. Şimdi bazı ütülenecek şeylerim vardı. Onları ütüledim. Şöyle bu tarafa kıyafetleri yerleştirdim. Ceketim, kazaklarım, tişörtlerim, eteklerim. Hepsini böyle küçük küçük şöyle gördüğünüz şekilde küçük küçük hazırladım. Ki yer kaplamasın diye. Ne kadar az valizle gidersem, az eşyayla gidersem o kadar iyi. Aslında sıkıştırsam daha da sıkışırlar da bu kısma girerdi ama iyice sıkıştırmak istemedim. Zaten giderken rahat olsun, dönüşte sıkıştırırım diye.
Şuraya bir tane ayakkabı, New Balance'ları koydum. Şöyle bir paket almıştım gratisten. Zaten göstermiştim. Şampuanları, makyaj temizleme suyu, işte nemlendiricimle gözaltı kremimi buna ekledim. Burada takılarım mevcut. Bunda iç çamaşırlar, çoraplar hepsini bu çantanın içine koydum. Buraya bir gelecek makyaj malzeme çantam gelecek. Onun dışında bir eksik kalmadı. Zaten bir kıyafette giderken üzerimde gideceğim. Onun için burası yeterli. Bir deri ceketim gelecek buraya. Başka da bir şey yok. Yanıma da çanta olarak bu çantayı alacağım. Böyle hem büyük bir çanta. Bunun iç kısmı da var. Küçük olanı. Küçüğü günlükte kullanırım dedim. Bunun için de dönüşte kullanırım diye büyük çantayla gideceğim. Böyle iki eşya hazır. En son artık yerleştirip kapatırım valizimi. Şimdi ben havalanına geldim. Tüm geçiş işlemlerimi yaptım. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Free Shop'tayım. Biraz geziyorum. Tabii giriş çıkışta fiyat farklılığı oluyor. O yüzden şu an sadece geziyorum vakit geçsin diye. Daha sonra şimdi ben de kapıya gideceğim. Oturur bir yerden kahve alırım. Biraz oturum dizi falan izlerim. Çünkü daha 1,5 saatim var. Ondan sonra da artık bir sonraki vlogda arka tarafta kötü şeyler var arkadaşlar. Arka taraftan geçelim biz de. Şimdi birazdan kapanışı yapacağım. İlk defa Ankara'dan bir uçuşum olacak. O yüzden biraz böyle havaalanı bana bayağı küçük geliyor. İstanbul Havalimanı'ndan ya da Sabiha'dan uçuş gerçekleştirince hep böyle çok kalabalık, her şeyin olduğu yer geliyor aklıma ama Ankara öyle değil. Ankara'daki havaalanında çok fazla böyle alternatif yok. Hem de geçişlerde o İstanbul'da gördüğümüz gibi daha hızlı geçişler burada yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu vlogu burada kapatacağım. Tekrar bir sonraki vlogumuzda Viyana'da görüşmek üzere diyorum. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Gittiğim zaman da bütün detayları sizinle paylaşacağım. Onun için tekrar buradan ne diyorum? Kanalıma abone olmayı unutmayın.